Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, Yağmur Yüksel'in dizi anlaşması haberi düştü piyasaya. Kızgın Topraklar adlı diziyle imza aşamasında diye ki muhtemelen o imzalar atılmıştır. Diziyle alakalı inanılmaz bir gizlilik var. Ne kanalı ne de başrol oyuncular ne de partner belli değil. Ama bir sürü Yağmur Yüksel'e partner bulma çabası var. Ben de dün kendi favori partnerimin videosunu yapmıştım. Diziyle alakalı bir açıklama yok. Ancak şöyle bir soru işareti var. Dizi acaba dijital platformda mı olacak diye. Bunun biraz araştırmasını yaptım. Net bilgiler olmasa da %90, %95 ana kanalda, yani açık bir kanalda olacak. Dijital olma ihtimali var mı? Yani bilmiyorum, %5 falan belki olabilir ama büyük bir ihtimal açık kanallardan birinde olacak. Hep birlikte Yağmur Yüksel'i doya doya izleyeceğiz. Başrol mü yan başrol mü tartışması var. Aldığım duyuma göre çoklu başrollerden biri olacak Yağmur, Sude karakteriyle. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.